Herkese yeniden merhaba. Güncel sürümün güncel videolarıyla karşınızdayım. Her zamanki gibi bu eğitim sisteminde yine temelden ileri seviyeye doğru Excel'i, Word'ü ve işletmenlik derslerini birlikte işleyeceğiz. Şimdi Excel'le başlıyorum. Excel'i temelden ileri seviyeye doğru birlikte öğreneceğiz. Ben sayfamı açtım. Dediğim gibi bugünkü dersimizde temel seviyede Excel'i nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Excel'e şöyle bir giriş yapacağız. Excel'i açtığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Eğer isterseniz buradan boş çalışma kitabı olarak direkt hiçbir şey olmadan çalışmanıza başlayabilirsiniz. Ya da burada size sunduğu diğer seçeneklerden de devam edebilirsiniz. Bunlar bizim biraz daha ileri seviyede öğrendiğimiz çalışmalar olsun. Öncelikle boş çalışma kitabı açarak başlayalım istiyorum ben. Arayüzü tanıtalım. Excel'i nasıl kullanacağımıza bakalım. Excel seçeneklerine, bu trinklerine bakalım istiyorum. Şimdi buradan direkt boş çalışma kitabını açıyorum, oluşturuyorum. Şöyle tıklayarak Excel çalışma kitabım geldi. Öncelikle dediğim gibi arayüzü tanıtarak başlayacağım size. Excel kitabını açtığınız zaman size karşınızda böyle bir ekran karşılıyor. Buna biz arayüz diyoruz. Excel'in programın arayüzü. Diğer programlarda da aynı şekilde böyle. Menülerim, burada gördüğünüz seçenekler, bakın fareyle gösterdiğim yerler benim menü çubuğum. Dosya menüsü, dediğim gibi şuradan devam edelim. Giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller, veri, gözden geçir, görünüm ve yardım diye devam ediyor. Her menüye tıkladığınızda sizi o menüyle alakalı araçlar karşılıyor. Yani giriş menüsünü tıkladığım zaman burada bakın araç çubuğu çıkıyor. Bunlar da bölümlere ayrılmış. Pano grubu, yazı tipi grubu, hizalama, sayı, stiller şeklinde devam ediyor. Her menü içerisinde ayrı ayrı gruplandırmış. Bu yüzden aslında çalışmamız daha da kolaylaşıyor. Menü menü ilerleyeceğiz. Önce bir dediğim gibi bugün bir Excel'e giriş yapacağız. Ardından sıralı bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi devam edelim. Bir alt satıra iniyorum. Burada ad kutusu diye bir bölüm var. Seçtiğiniz, yani şöyle fareyle tıkladığınız yerin size ismini veriyor. Burası benim hücremin ismiymiş. Ad kutusu olarak gösterilen yer. A2 hücresindeyim, G3 hücresindeyim ya da I13 hücresindeyim diye burada bana bulunduğum hücreyi gösteriyor. Devam ediyorum. Burası formül çubuğu. Yani buraya hücreye yazdığınız ne varsa, şöyle herhangi bir şey yazalım. Hücreye ne yazarsanız burada da aynısı gözüküyor. Uzun da yazsanız, kısa da yazsanız ya da burada formül de olsa, yazı da olsa hepsini buradan teyit edebilirsiniz. Çünkü ben formül yazdığım zaman Hücrede bazen hani eğer hani formül sonuçlu bir formülse formülün sonucu gözüküyor. Sonuç olmayan bir formülse ya da herhangi bir metinse metin olarak karşınıza çıkıyor. O yüzden sürekli hücreye yazdığınız yazıyı, formülü görmek için tıklayıp formül çubuğuna bakacaksınız. Tıklayıp formül çubuğuna, burası boşmuş, burası doluymuş. Zaten hücreleri formül yazdıkça bunu da net bir şekilde anlayacaksınız. Şurayı siliyorum. Burası benim formül çubuğum. Fx'le gösterilen yerde fonksiyon ekleme çubuğunuz. Yani tıkladığım anda eğer istersem fonksiyonlarımı, formüllerimi buradan seçerek de ekleyebilirim. Ya da hücreye gelip direkt formülü ezbere biliyorsam yazabilirim. Devam edelim. Burası benim çalışma alanım. Harflerle gösterilen yerler sütunlarınız, sayılarla gösterilen yerde satırlarınız oluyor. Yani Excel sütunlardan ve satırlardan oluşuyor. Her sütunun ve satırın kesiştiği noktada benim hücrem. Dediğim gibi az önce de ad kutusunda söylediğim gibi her hücrenin de bir ismi var. E3 hücresindeyim şu anda ya da F3 hücresindeyim gibi. Burada hücrenin ismi çok önemli. Adres verdiğiniz zaman ya da ben adres verdiğim zaman direkt o hücreye gidebilmeniz gerekiyor. O hücrenin ismini, cismini bilmeniz gerekiyor. Devam ediyorum. En aşağı kısımda durum çubuğum var benim. Yani sayfayla ilgili size durumunu gösteriyor. Öncelikle burası, şuradan başlayalım. Sayfa 1 diye nitelendirdiğimiz şey kitap. Excel'de biz kitap oluşturuyoruz. Bu da benim o kitapta açtığım ilk sayfa. İstersem artı sayfalar açabilirim. Artı işaretine tıklayarak sayfa 2, sayfa 3, sayfa 4, sayfa 5, artık ne kadar sayfa ihtiyacınız varsa bu kitap içerisinde o kadar sayfa açabilirsiniz. Bunun dışında sayfalara isim de verebilirim. Zaten isim vermeniz de gerekiyor çalışmanızın daha kolaylaşması için. Atıyorum burada bir benim verilerim var ya da 2010 gelirlerim, 2024 giderlerim, 2025 hedeflerim gibi. Bu şekilde sayfaya isim verip sayfanın içeriğini daha net anlayabilirsiniz. Nasıl isim vereceğim peki? Sayfa 1'in üzerine gelerek iki kere tıkladığınız zaman sayfa bloklanıyor zaten. Hemen üzerine klavyeyle yazıyorum. Ders 1 dedim. Her zaman olduğu gibi birinci dersimiz olduğu için ders 1 diyorum, enterliyorum. Bunu bu şekilde diğer sayfalara da sayfa isimlerini de uygulayarak devam edebilirim. Sayfa 2'yi ders 2, ders 3 şeklinde nitelendirebilirsiniz. İsim çok önemli. Her türlü zaten isim vermeniz gerekiyor. Şimdi devam edelim. En aşağı tarafta yine durum çubuğu olarak nitelendirdiğim yerde görüntüleme seçenekleriniz var. İsterseniz bu şekilde normal görüntüleyebilirsiniz ya da sayfa düzeni konumuna getirip sayfaları tek tek A4 sayfalarını tek tek ayırabilirim. Ya da Buna tıklayarak, bu arada üzerinde uzun süre durursanız ismi çıkıyor. Sayfa sonu ön izlemeymiş bu. Ya da içi dolu hücrelerinizi bu şekilde ayırabilirsiniz. Şu an hiçbir hücrem dolu olmadığı için ekranda bir şey gözükmedi. Normale geçiyorum. Genellikle normalde ilk aşamalarda normalde çalışmamız önemli. Şimdi ben burada sayfa seçeneklerini işaretleyince şöyle çizgi çizgi görüntüler oldu. Hemen onlara da bakalım neden böyle bir şey oldu. İlk olarak onlara rahat bakabilmek için sayfamı yakınlaştırıp uzaklaştırmam gerekiyor. Eğer istersem bunu bakın şuradaki eksiye basarak ya da artıya basarak uzaklaştırabilirim. Eksiye basarak, pardon, eksiye basarak uzaklaştırabilirim. Artıya basarak yakınlaştırabilirim. Bunu ben kısa yöntemle yapıyorum. Siz de aynı şekilde öyle yaparsanız daha rahat edersiniz. Kontrol, yani klavyedeki CTRL yardımcı tuşuna basılı tutuyorum ve faremin ortasında dönen tekerleği ileri geri yaptığınız zaman sayfanızı yakınlaştırıp uzaklaştırıyorsunuz. Şu an sayfamı bayağı uzaklaştırdım ve sayfa seçeneklerini değiştirdiğim için de sayfalarım bu şekilde tek tek ayrıldı. Buradaki amacımız, yani bu şekilde sayfaları kılavuzlamasının sebebi A4 sayfaları birbirinden ayırdığını gösteriyor. Şu an birden fazla A4 sayfasını görüntüleyebiliyorum. Şimdi yakınlaşalım. Arayüz bu şekildeydi. Arayüz önemli. Kısaca bakacak olursak yine en üst tarafta menü çubuğu. Her menüyü tıkladığımda aşağı açılan pencereye de araç çubuğu diyoruz. Araçlarımın bulunduğu yer. Her araç çubuğunda gruplamalar var. Bu şekilde neyi nerede bulabileceğinizi çok rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Aşağı tarafı indiğim zaman ad kutusu var. Burada seçtiğim hücrenin ismini görüyorum. Formül çubuğum hücreye yazdığım formülleri net bir şekilde görmemi sağlıyor. Excel'imin normal çalışma sayfam sütunlardan ve satırlardan oluşuyor. Her sütun ve satırın birleştiği yere de hücre diyorum. En aşağı tarafta da sayfalarım var. Bu arada sayfaları silebilirim. Mesela sayfa 4'ün çok fazla olduğunu düşündüm. Hemen sayfanın üzerine sağ tıklıyorum. Buradan sil diyerek devam edebilirim. Bu arada diğer seçenekleri de ilerleyen derslerimizde bakacağız. Şu an sadece bir sil diyelim ve oradaki sayfamızı silelim. Ders 1 sayfasına tekrardan geliyorum. Şimdi devam edelim. Excel'i nasıl kullanacağız? Hücrelere nasıl veri girişi yapacağız? Nasıl sileceğiz? Bunlara bakacağım. Öncelikle sayfamı biraz yakınlaşıyorum. Ben çok uzak çalışamıyorum. A1 hücresine yakınlaştım. Buraya veri girişi yaparak başlıyorum. İsmimi yazıyorum. Şu şekilde Aydanur Uzel dedim. İsmimi yazdım. Şimdi isminizi yazdıktan sonra ya da herhangi bir veri girişi yaptıktan sonra hücreye bakın, hücrem A sütunundan B sütununa taştı. Sadece taşma işlemi oldu. B sütununa yazan bir şey yok. Nereden anlayacağım bunu? Hemen B'ye tıklıyorum. B1 hücresine tıklıyorum ve formül çubuğuna bakıyorum. Bakın hiçbir şey yazmıyor.
Demek ki orada hiçbir şey yazmıyormuş. Yani sadece görüntüsü taşmış. A1 hücresine geldiğimiz zaman bütün yazım orada. Şimdi ben bu aşamada hücreye bu veriyi sığdırmam gerekiyor. Birden fazla yöntemi var. Hepsini gösterelim. Birincisi A ve B sütun başlığının tam ortasına geliyorum ve bunu istediğim genişlikte A sütununu çekiyorum. Böylelikle sütun genişletme işlemi yapıyorsunuz. Yani tuttum, bakın. Sağa doğru istersen bayağı A4 genişliğinde de yapabilirim. İstersem şu şekilde daha hani kısa bir şekilde de yapabilirim. Bu tamamen bana kalmış. Şimdi bu birinci yöntemim. Ctrl Z'ye basıyorum. Ya da kısa yol tuşu kullanabilirsiniz Ctrl Z ile. Ya da yukarıda bakın en üst tarafta geri al simgem var. Bunu bir kere tıkladığım zaman geri almış oluyorum. Şimdi ikinci yöntemim ne? A ve yine sütun genişletme yapacağız ama bunu otomatik yapacağız. A ve B sütun başlığının tam ortasına geliyorum ve iki kere hızlıca tıklıyorum. Bu şekilde otomatik sığdırdım. Yani içerideki metne göre hücreyi otomatik sığdırdı. Bu da benim ikinci yöntemim. Hemen geri al işlemi yapacağım. Bu ne kadar çok kısa yol kullanırsanız o kadar rahat edersiniz bilgisayarda. O yüzden ne yapıyorum? Ctrl Z'ye basıyorum ve geri aldım işlemimi. Devam ediyorum. Başka nasıl sığdırabilirim? Metin kaydırma işlemi uygulayabilirsiniz. Hemen buradan giriş menüsüne geliyorum. Giriş sekmesi daha doğrusu, ben menüye alışmışım ama giriş sekmesi aslında. Hemen burada giriş sekmesine geldikten sonra A1 hücrem seçili ve buradan metni kaydıra tıklıyorum. Bakın bu sefer de satır genişletme işlemi yaptım. Yani taşan bölümü aşağı satıra indirmiş olduk. Bu üç yöntemden istediğinizi kullanabilirsiniz. En kullanışlı diye bir seçenek yok. Tablonuzu nasıl ayarladıysanız, sütun genişliğine göre mi, satır genişliğine mi göre mi ayarladınız? Buna göre metni içeri sığdırmayı istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Ben şu metni kaydırı iptal edeceğim. Şöyle iptal ediyorum ve iki kere tıklayarak otomatik sığdır yaptım. Şimdi devam edelim. Sayfa 2'ye gelerek devam ediyorum. Daha rahat öğrenirsiniz. Zaten bu çalışmayı kaydetmeyeceğiz. Kaydetmeden kapatabileceğimiz bir çalışma olacak. Sadece arayüz ve Excel'e bir giriş yaptığımız dersimiz. Önemli bir de dersimiz. Sayfa 2'ye geliyorum. Hemen burada her zamanki gibi sayfamı yakınlaşıyorum. Dediğim gibi eğer kılavuz çizgilerini görmek isterseniz şuradan bir sayfa düzenine geçip tekrar normale geçebilirsiniz. Kılavuz çizgileriniz ortaya çıkacaktır. Şu an için çok önemli değil. Sadece alışmak için söylüyorum. Devam edelim. Excel'de her zaman yazacağımız şeyler nedir? Ayların ismi, haftaların ismi ya da sıralı sayı yazma gibi seçenekler. Ne yapıyorum?
Önce ayların isminden başlayalım. Ocak'tan başlayıp Aralık'a kadar bir tablo oluşturmanız gerekiyor. Ayların ismini yazmanız gerekiyor. İster Ocak'tan başlayabilirim, ister Şubat'tan başlayabilirim, Haziran'dan başlayabilirim. Başlangıcınız hiç önemli değil. Şimdi önce bir Ocak'tan başlayalım. Ocak dedim. Bu arada büyük küçük harfi de soruyor öğrencilerim her zaman için. İster hepsini büyük harf yapın, ister küçük harf yapın, ister baş harfini büyütün, diğer harfleri küçültün, hiç fark etmez. Sadece Ocak, hani kelimeyi doğru, sözcüğü doğru yazmanız yeterli. Ocak yazdıktan sonra sağ alt köşesine bakın. Hücrenin sağ alt köşesinde küçücük bir nokta var. Onun üzerine tam geldiğiniz zaman hemen faremin ucu değişiyor zaten. Artı işaretine, yani kopyalama işaretine geliyor. Buradan tutup sağa doğru hiç klavyeden hiçbir şeye basmadan çekiştirdiğiniz zaman ayların bakın tek tek isimlerini yazıyor. Mayıs'tayım, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Ocağa tekrar başladığı için Aralık'ta bitiriyorum. Eğer istersem devam edebilirim. Birkaç yıl yazacaksam bu devam edebilir. Ya da bu illaki sütunda değil satırda da olabilir. Ocağı seçtim. Sağ alt köşesindeki noktayı tutuyorum. Aşağı doğru çekiştirirseniz bakın bu sefer de satırda yazmış olursunuz aylarınızı. Eğer bir yerde bırakmazsam, bir noktada bırakmazsam devam ediyor. O yüzden ne yapıyorum? Yukarı doğru çekiştirerek iptal etmek istersem bloktan çıkmadan yukarı doğru çekiştirebilirim. Aralıkta bırakabilirim. Şimdi bunu başlangıç ayınızı değiştirebilirsiniz dediğim gibi. Mesela şurada da Temmuz'dan devam ediyorum. Tamamen küçük harfle yazdım. Şöyle tuttum. Bakın İstediğim ayda bırakabiliyorum. Ocak'tan tekrar başlayıp Temmuz ya da Haziran'da, Temmuz yazdığım için Haziran'da da bırakabilirim. Yine yılı tamamlamış olurum. Dediğim gibi istediğiniz aydan başlayabilirsiniz. Bu sizin tamamen tablonuza bağlı bir şey. İşe başlama, bitiş tarihleri olabilir. Ama her zaman için tabii ki Ocak'tan başlamak daha doğru olacaktır. Sadece ben seçeneklerinizi gösteriyorum, yapabileceklerinizi. Buradan devam edelim. Aynı şekilde haftanın günlerini de yazmam gereken durumlar olacak. Pazartesiden başlıyorum. Bu arada kısasını da yazalım unutmadan. Şimdi diyelim ki şu an biz Ocak, Şubat, Mart'ı uzun versiyonuyla yazdık ya, uzun haliyle. Şimdi Oca diyerek de kısaltılmış haliyle yazabilirsiniz. Bu niye önemli? Tabloyu daha kısa tutmak için. Hatta bunu sayfa 3'te göstereyim. Yakınlaşıyorum. Buraya Oca yazdım. Sonra sağ alt köşesindeki noktadan tutup Haziran, Ekim, Kasım, Aralık'ta bıraktım. Bakın ayların kısa isimlerini yazmış oldunuz. Ne yapıyorum? Bu benim daha kısa, daha küçük bir tabloya ihtiyacım varsa sütun genişletmeden yararlanarak bu hücre genişliklerini küçültüyorum, daraltıyorum. Hemen sütun başlığına tıkladım. A sütun başlığına. Şöyle bütün sütunlarımı seçiyorum ve en sonuncu sütunun sağ köşesindeki çizgiyi iki kere tıklarsanız bakın bu sefer de kısa yazdığım için Hücrelerimi otomatik kısa isme göre sığdırdım. Yani tablonuzu tamamen size kalmış. Ölçüsü, isimleri yazacağınız, kısa mı yazacaksınız, uzun mu yazacaksınız? Bunlar tamamen sizin çalışma sisteminize bağlı şeyler. Şimdi burada ben uzun hallerini yazdım ve hücrelerimi kesinlikle boyutlarıyla oynamadım. Sayfa 3'te de kısa versiyonlarını yazdım. Yeni bir sayfa açalım. Bu arada bunu yapmam iyi oldu. Şimdi ben sayfa 4'ü sildim ya. O yüzden sayfa 5'ten devam ediyor. Sayfa 5'i de silseydim sayfa 6, sayfa 7 şeklinde devam edecekti. Sildiğiniz sayfaların isimleri de kayboluyor. Şimdi yakınlaştım. Pazartesi, salıdan başlayalım. Pazartesi yazıyorum. Yine sağ alt köşesindeki noktayı tutup ister satırda, ister sütunda ya da isterseniz de satırda çoğaltabilirsiniz. Mesela satırda çoğalttığım için hafiften bir sığmama gibi durum oldu. Hemen sütun başına iki kere tıklayarak sığdırıyorum. Aynı şey sütunda da geçerli. Sütunda şöyle sağ alt köşesindeki noktayı tutup çekiştirdiğim zaman sütunda sıraladım. Eğer istersem sütun başlıklarını seçip sağ köşesindeki çizgiden içerikteki isme göre daraltabilirim ya da genişletebilirim. Bu tamamen bana kalmış. Şöyle istediğim gibi genişletirim. Ctrl Z diyorum. Geri alıyorum. Bu kadar. Şu an için genişletmeye gerek yok. Zaten içeriğine yazdığınız yazılarda sütunu genişletmenize yardımcı olarak mesela şöyle bir şey yazdım. Mecburen salıyı genişletmem gerekiyor. Bu salı, çarşamba tek tek de yapabileceğiniz bir şey. O yüzden onu çok takılmamak lazım. Şu an için söylüyorum. Haftanın günlerini de yazdık şu anda. Ayları yazdım, günleri yazdım. Şimdi ayların isimlerinde olduğu gibi haftanın günlerinde de yine kısaltmaları var. Ne yapıyorum? P, Z, T diyerek haftanın günlerinde kısaltılmış halleriyle yazabilirim. Sağ tarafa doğru çekiştiriyorum. Pazartesi, salı, çarşamba diye devam etti. Eğer istersem yani her zamanki gibi sütunumu şöyle düzenleyerek otomatik sığdırabilirim. Bu şekilde pazartesi, salı kısmı da hücreleri daralmış oldu. Ayların ve günlerin hem uzun halleri hem de kısa hallerini bu şekilde tablolar oluştururken haftalık rapor ya da haftalık ders programı gibi örnek veriyorum. Bu şekilde oluşturabilirsiniz. Devam edelim. Hemen yeni sayfa açıyorum. Buradan yakınlaştıralım. Şimdi aynı şekilde sayılarla da işlerimiz fazlaca olacağı için neler kullanabilirim sayılarda? Örneğin 1'den 100'e kadar ya da 1'den 50'ye kadar sıralı yazmak istiyorsunuz. Öncelikle A1 hücresine 1 yazıyorum. Ardından CTRL, yani klavyeden CTRL yardımcı tuşuna basarak hücrenin sağ alt köşesindeki hemen noktanın üzerine geliyorum. Bakın şimdi de artı işaretim değişti. Artı üzerinde bir artı daha oldu. Yani bu kopyalama imleci oluyor. Aşağı doğru çekiştirdiğiniz zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor. Bunu Aşağı doğru istediğiniz kadar devam edebilirsiniz. 100'e, 200'e kadar bu şekilde devam edebilirim. Sıralı yazmak için ne yapıyorum? A1 hücresini 1 yazdım. Bu arada başlangıç sayısı değişebilir. Yani 100 de yazabilirsiniz. 100 yazdım. Sağ alt köşesindeki noktaya geliyorum. Kontrol yani CTRL yardımcı tuşuna basılı tutarak direkt noktanın üzerine geldim. İmlecim değişti. Tıklıyorum ve aşağı doğru çekiştirdiğim zaman 100, 101, 102, 103 şeklinde devam ediyor. Bunu daha da farklılaştırırsam nasıl yaparım? Mesela onar onar arttırmak istiyorum. Beşer beşer azaltmak istiyorum. Yüzer yüzer, yüzer arttırmak istiyorum. O zaman da ne yapıyorsunuz? Mesela onar onar arttıralım. 10 yazdım. Enter'layıp aşağı artış değerini yazıyorum. Bunu göstermeniz lazım. 20 yazdım. Bu onar onar arttıracağımı gösteriyor. İki hücreyi birlikte seçiyorum. Burası önemli bakın. Derslerde de sık karşılaştığım sorun bu. İki hücreyi seçili duruma getirmiyorsunuz. Önce seçili duruma getireceğim ki aradaki mesafe sayıyı bulabilsin. Ardından sağ alt köşesindeki noktaya hiçbir tuşa basmadan, klavyeden hiçbir tuşa basmadan geliyorum. Tıklayarak aşağı doğru çekiştiriyorsunuz. Böylelikle 10, 20, 30, 40 şeklinde devam etti. Artış oldu. Azalma işlemi nasıl yapacağım? Mesela 10 yazdım. Aşağıda 5 yazıyorum. İki hücreyi seçili duruma getirip sağ alt köşesindeki noktayı tutup aşağı doğru çekiştireceğim. Bir süre sonra zaten eksiye düşecek. Bu başlangıç ve bitişler tamamen size kalmış. Bunun daha başka yöntemi nedir? Hemen sağ taraftaki hücreme geliyorum. Bunun dışında eğer aynı sayıyı çoğaltmak isterseniz, yani atıyorum 80-80 yazmak istiyorum. 80 yazdım buraya, sağ alt köşesindeki noktayı tutup direkt aşağı doğru hiçbir şey, yine hiçbir tuşa basmadan aşağı doğru inerseniz bu şekilde aynı sayıyı devam ettirmiş olursunuz. Şimdi sayılarla ilgili söyleyeceklerim de bugünlük bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Excel'li giriş yaptık. Excel'i nasıl kullanacağımızı şöyle bir öğrendik. Bir diğer videoda Excel'den devam edeceğiz. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.